Tamam. Evet arkadaşlar. Yani sevgili günlük. Bugün müzedeyiz. Yani aynı gündeyiz. Ve müzedeki eşyalara bakıyoruz. Sessiz olmalıyım çünkü müzede sessiz olunacakmış. Evet bakın. Burada şeylerin vazolar yapmışlar. Şöyle gerçek sanabilirsiniz bu Hitit'i heykelini. Bakın. Işık. Hitit heykel. Hititler e, sanırım. Bakın şuradaki çekici yapmışlar. Abim de şarkı <laughs> söylüyor. Çok komik. Onu Hitit sandım. Abi. Neyse. Gidelim biz. Evet arkadaşlar. Ben buradayım. Şuradaki vazoya bakacağız. Bu vazo. Hmm, İnandık vazosuna çok benziyor. İnandık vazosu bu. Kırmızı değil aslında ama böyle gösteriyor. Evet. Ne? Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bir üst kata çıkıyoruz. Ben bu alt katta işimi bitirmiştim. Size tam göstermiyorum. Evet, inandık vazosunu geçtik biz. Diğer vazolarda. Abi ne yapıyorsun?
Rap yapıyorum, rap.
Neyse. Evet. Hititlerin eşyaları.
Kaplan kafası var.
Hı? Bakın abim bir şeylere bakıyor. Ama sessiz olmalıyım. O yüzden ben sessiz oluyorum. İnandık vazosu.
Baba kaplan kafası.
Hı, aynı. Vay. Bakın buradaki eşyalar en iyi ilginçleri. Biz e, iskelet de gördük. Bakın. İşte kaplan. Ay kaplan kafası. Evet. Buradaki şeyler ne yapıyor? Tamam. Hı? Hı hı. <laughs> Neyse. Biz ne yapıyorduk? Bakın. Eski zamandaki paralar. Evet. Bunları YouTube'a koymayı düşünüyorum. Da koyacağız. Sevgili patates şeyimi izlediyseniz lütfen abone olun.
Bir şey göstereceğim hadi.
Bitti ya, bitti.
Yo yo gel.
Ya bitti ben. Ha şu şeye bakmalıydım.
Dur, dur. Valla buradaki son, buradaki şeyler. Bakın. Burada maketini yapmışlar. Hititlerin yaşadığı yerin.
Hayır, bizim gezdiğimiz yer burası.
İşte onlar da orada. Neyse. <clears throat> İşte bizim zamanımızdan beş bin. Neyse. Dur.